Ya videoyu çekme ya, öyle bak.
Niye ne?
Yani bunun markasını bil ben. Bu ne?
Bakalım gel.
Önde yazıyor zaten marka.
Hani bir bak bakalım, otur da gel.
Yok, öyle bak.
Hı?
Altın bu ne? Vallahi neyse.
Haydi bu kaç liraymış?
Bak yazıyor zaten.
504 liraymış.
Bak burada Citroen var.
Bak.
Hı?
Bak.
Bak.
Bak şunu.
Ama bak yanımda araba var.
Hoş geldiniz abicim, buyurun.
Oturun otur.
Öyle bakıyorum işte.
Hı. Vay vay vay. Peki şuna bir bin hele.
Boş ver, o zaman buradan gidiyor.
Bir bin hele, bir bakayım hele.
Yok.
Haydi. Gel.
Boş ver ya.
Ya binsene, buraya kadar geldik, bir bin ya.
Yok.
Bir bin hele, nasıl bir şeymiş hadi. Belki alırım.
Ha.
Şuradan aç da bin bakalım.
Tamam. Kendi araba gelirse.
Gel. Aç. Aç aç.
Tamam.
Aç.
Ha.
Bin. Bin içine gir otur.
Ben bilemem lan, dar bunun içi.
Ulan ne korkak adamsın lan.
Sığmam mı?
Ulan hem diyorsun ki arabaya gidelim bakak diyorsun.
Ha, yanında benim galiba. Hiç camı aç, bak görünüyor.
Hey.
Ha bak camı aç.
Bir otomatik bir tane kornamız var efendim dışarıda.
Bin bakalım.
2020 hatasız boyasız.
Otur bakalım.
Elektrikli bagaj, işte ekran, geri görüş kamerası, şerit
Otur.
Yok.
önemi de var.
Yüksek mi bu? Ben bilemem.
26-27 binde. Fiyatı 639,5 fiyatı. Yani her
Gel şuna bak. Şurada bir araba var.
hatasız boyasız efendim. Yeni geldi, hazırlanacak.
Yeşil bedava la.
Bagajı da hemen hemen şunun gibi.
Şu kaç lira biliyor musun? 600 lira la. Vallahi Beşir şu 600 kağıt alak mı?
Ne lan?
Ha şu araba 600 lira la.
Onu başlasana görmüyor.
Biz de alırız şu. Şu nasıl?
Ondan. Ha bu Esat'ın arabasından.
Bu.
Hı?
Bunun fiyatı çok avantajlı.
2016 739 bin.
70 bin lira şu anda sıfır fiyatı.
Ha, Esat dayımın arabası.
249
2022 model 620 bin lira.
1.6 vallahi Beşir bu da güzelmiş. Hadi geç.
Ha bak orada Fiat var.
Bak bakalım hadi. Hadi bin ona, bin bakalım.
Ha bunun camı açık.
Ne?
Ha bak şunun bagajı açık. Bagaja bak.
Bu da 476. 2022 Fiat Egea Cross Urban 1.4 2022 Motors 1.368. E bu da genişmiş.
Hı?
Bu da genişmiş.
Hadi hadi çıkalım da olsa gidelim.
Şu güzelmiş.
O zaten güzel. Bizim orada garaj var.
Bu kim? Honda Tucson mu bu?
He, ondan iyi.